Bugün sizlerle birlikte ata binmeye geldik arkadaşlar.
Bekle. Ver.
Ama sıra bekliyoruz şu anda.
<laughs>
Sizler.
Bekle aşkım bekle.
Şu anda başka kişi atla çünkü.
Defne Gül. Defne Gül. Seni de bindireceğim birazdan, tamam?
Defne.
Ama korkma, tamam mı?
Tamam. Tamam, korkmayacağım.
Söz mü?
İş atlardan korkar mıyım? Korkmam.
Defne, tacın düşmek üzere ablam.
Tamam.
Ay, şarjım düşmüş.
Kalsın, bir şey olmaz.
Kalsın.
Hadi beklemeye devam edelim.
Ay.
Beğendin mi Defne?
Çok güzel. Belki beni bindirmezler, bilmiyorum. <laughs> Evet, hatırlıyorum.
Seni bindirmiştim ben burada.
Bir iki yıl oldu.
Bebeğim. Defne.
Hı, efendim.
Sevinçli misin?
Evet. Hayır. Geldim.
Bak burada küçüğü var.
Buna bindirmiyorlar mı?
Eleyim mi?
Bilmem. Bak küçük bu.
Duymuyor. Nasıl?
Elini uzatma.
Defne gel. Bu herhalde kız. Çünkü perçemleri falan var.
Elini uzatma, ısırır. Elini uzatma.
Evet, öyle masum durduğuna bakma Defne.
Tabii elini uzatma. Uzatılmaz ya.
Sıra geldi.
Bir daha elini uzatma, tamam mı Defne?
Isırabilir.
Yani sıra belli orada.
Elini uzatma. Sen lazım. Defne.
İyi misin?
<laughs> Sıkı dur, tamam mı?
Buralarda değil mi?
<laughs>
Sağ ol.
Defne çok güzel, değil mi?
Nasıl? Keyifli mi Defne?
Sağ olun.
Defne ilk defa ata biniyor.
Evet.
Öyle mi? Hiç sıkıntı yok. Atımız çok akıllı. Tamam. Sen ipten sıkı tut.
Ne zamandır istiyoruz zaten bilmeyi.
Başka bir şey yapmana gerek yok.
Evet.
Tamam.
Defne bay bay.
Defne.
Bay bay.
Defne.
Seni bekliyoruz burada hadi. Defne Gül. Güzel mi? Aşkı. Keyifli mi Defne? Keyifli değil mi? He? Tipe bak tipe. <laughs>
Bilmezsem.
Damla sen bineceksin değil mi? Kübra sen de bin. Bin kız.
Ne zaman gitti kargo?
Öpücük at bakayım. Öpücük at.
Tamam. Sana mı gelecek kargo? Tamam yok o şeydir. Gürsel Paşa değil mi senin zaten? Gürsel Paşa şubede mi? Devir geçmişlerdir onu belki şeydir. Yüklü büyük kargo mu?
Abla sıra sende hadi.
Tamam. Peki.
Aldılar mı?
Çak elini. Çağırıyorum. Çağırıyorum. Yerinde.
Damla sıra sana, bay bay.
Tamam. Tamam. Yok kaldırma. Öndeki ipten tut. İp bir karşıya bak, tamam mı?
Defne. Defne. Elini uzatma. Yok yok.
Ata mı bineceksin kızım? Müşterimiz var da mazlum bir müşteri hatırlayamıyorum da müşterinin kargosu varmış, bir kere devir geçmiş sanırım.
Sen beğendin mi Defne? Bir daha binerim sana sonra. <laughs> Bay bay Damla.
Şubeyi arıyor. <laughs> Şey diyor.
Aa, ben buraya.
Cevap vermiyor, bir de şey sürekli başkasına yönlendiriyorlar.
Tamam elini uzatma.
Yeni Mazlum Baran mıydı neydi ya?
Damla.
Dur bir dakika bekle.
Ne yapıyorsun Defne? Hı?
Temizlik.
Bak ablaya bak ablaya.
Keşke onu sevsem ya.
Ha, ne?
Keyifli mi dat Defne?
İki kere teslim geçirmiş. Şey devir geçirmiş kargoya. 4 parça diyor. Ha.
Çok güzeldi. Çok güzeldi baba.
Beğendiniz mi ikiniz de?
Ay çok güzeldi.
Defne? Defne. Defne Gül. Bana bakar mısın?
Çok güzeldi.
Hiç beni dinleyen yok.
Kübra korkuyor diyor.
Defne Gül.
Ben korkuyorum ne yapayım?
Abi burada. Baba yanına gidelim.
Ay bilir ben.
Hadi gel. Bu taraftan bak. Bu taraftan gel.
Tamam.
Hoppala. Yanıma gel. Defne. Gel beraber bakalım mı buna? Gel gel bak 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 bak.
Evet.
Ağzına bak Defne.
Değil mi?
Yanına geç.
Bir şey yapmaz değil mi?
Yok kızım yok.
Yanına gideyim mi hep ben?
Korkuyor musun Defne?
Bu kocaman nasıl belli?
Defne korkuyor musun? Korkuyor musun diyorum.
Hatta bence biraz uzaklaş çünkü yoksa belki incitirsin.
Gidelim mi aşkım? Defne.
Bu Efe alıyor ya.
Nasıl?
Efe alıyor burasından.
Evet. O da nefes alıyor.
İşte bu. Baba ona gidelim, oyuncak.
Gidelim aşkım.
Tamam gidelim. Hiçbir şey yapmaz. Dur o taraftan gidelim koyun.
Abo. <laughs> Ben de korktum. Ben de korktum.
Oyuncak.
Yaklaşma kızım, biraz uzak dur, tamam mı hayatım? Çok çirkin.
Yanıma.
Çok çirkin.
Çok sıkıcı ne olsun. Anne bana sözlü lan.
<laughs>